Kalbimizdeki Allah'tan başka sevgileri nasıl atabiliriz? Allah sevgisi kalbe nasıl yerleşir? Allah'tan başka sevgileri kalpten atabilmek, Allah'ı tanımakla mümkündür. Allah'ı tanıyınca insan Allah'ın makamını anlar. Allah'ın güzelliğini, Allah'ın ilmini, sanatını, rahmetini, sıfatlarını tanıdıkça Allah'a hayran olur. Artık gözünde başka bir şey kalmaz. Allah gibi ilim sahibi yok. Allah gibi güzeli de yok. Bütün hurilerin güzelliğini bir huride toplasaydınız, o kadar güzel olsaydı, yine de Allah'ın güzelliği yanında bir hiçtir. Allah kendi gibi güzelini yaratmamıştır. İnsan Allah'ın sıfatlarını kainatta görürse, Allah'ı tanırsa Allah'ı sever. Allah'ı sevince başka şeyleri sevmez olur. Allah'ın ilmini görünce her şey gözüne basit gelir. Allah'ın kudretini görünce her şey gözüne küçük gelir. Allah'ın rahmetini görünce, Allah'ın güzelliğini, Allah'ın sanatını görünce her şey gözünde küçülür. İnsan mahlukatın zayıf noktalarını, acizliğini görmediği için çok meraklı oluyor varlıklara. Allah'ın da gücünü, kudretini, sanatını, ilmini, rahmetini görmediği için Allah'a karşı sevgisi az oluyor. Allah'ı tanısa, insanı tanısa, insan Allah'ı koyması gereken makama koyabilir.